Herkese merhaba. Ben Fide Ustası Erkin Karaokçu. Yeni YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. YouTube kanalımızda ilk içerik olarak geçen hafta Perşembe günü düzenlemiş olduğumuz Efsanelere Karşı Yükselen Yıldızlar turnuvasının canlı yorumlarını ve analizlerini bulabilirsiniz. Bu videomuzda sizlere Efsanelere Karşı Yükselen Yıldızlar turnuvamızın içeriği hakkında ve kanalımızın aynı zamanda Lider Satranç Akademisi olarak yaptığımız projeler hakkında sizleri de bilgilendirmek istiyorum. Efsanelere Karşı Yükselen Yıldızlar turnuvası, Efsaneler ve Yükselen Yıldızlar takımlarının sporcuların birbirlerine karşı mücadeleleriyle devam ediyor. Efsaneler takımında ilk olarak altı defa Türkiye Satranç Şampiyonu ve aynı zamanda T S F turnuvalarının canlı yorumcusu Can Arduman yarıştı. Can Arduman uluslararası usta ünvanıyla turnuvanın ünvanlı sporcularından. Efsaneler takımının ikinci üyesi bin dokuz yüz yetmiş altı yılı Türkiye Satranç Şampiyonu fide ustası Feridun Öney'di. Feridun Öney aynı zamanda İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuarı Bölüm Başkanı, bir neyzen ve bir sanatçı. Efsaneler takımının üçüncü üyesi ise bin dokuz yüz doksan Türkiye Satranç Şampiyonu fide ustası Eflatun Cem Karadağ. Efsaneler takımının dördüncü üyesi iki bin iki eş puanlı Türkiye Satranç Şampiyonu, üç defa İstanbul Şampiyonu ve NATO Şampiyonu fide ustası Serkan Yeke. Efsaneler takımının beşinci oyuncusu ise Arena G M iki defa Türkiye Emektarlar Şampiyonu Hür Yasin. Yükselen Yıldızlar takımına baktığımızda ise bu takımda ilk olarak kadın uluslararası usta Women International Master Sıla Çağlar'ı görmekteyiz. Sıla Çağlar Avrupa Yaş Grupları Şampiyonu aynı zamanda. Bu takımın ikinci üyesi fide ustası on sekiz yaş Türkiye Şampiyonu ve İstanbul İl Birincisi İstanbul Şampiyonu fide ustası Kayra Kameri. Yükselen Yıldızlar takımının üçüncü üyesi fide ustası Türkiye Yıldızlar Takım Şampiyonu Okan Özsakallıoğlu iken bu takımın dördüncü üyesi Avrupa Okullar Şampiyonu ve Türkiye Yaş Grupları Şampiyonu Kadın Aday Usta Women Candidate Master Defne Sade'ydi. Yükselen Yıldızlar takımının son üyesi ise öğrencimiz on bir yaşında aynı zamanda Türkiye Yaş Grupları Şampiyonu Efe Yalçınkaya'ydı. Efsanelere Karşı Yükselen Yıldızlar turnuvası gerçekten kıyasıya mücadeleyle geçti. Bu turnuva son turki kritik oyunla birlikte on on beraberlikle neticelendi. Bu turnuvada beş artı üç süre temposu ile yapıldı ve her oyuncu iki farklı rakip ile bir siyah bir beyaz olmak kaydıyla toplam dört maç yaptı. Turnuvanın oyunlarının analizlerini, detaylı değerlendirmelerini ve canlı anlatımlarını bir sonraki videoda bulabilirsiniz. Kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Herkese çok teşekkürler. İyi seyirler. Anıl Berk Erdoğan var konuğumuz. Anıl Berk, hoş geldin tekrardan.
Hoş buldum tekrardan.
Şimdiki eşlendirmelerimiz Can Arduman ile Kayra Kamer oynuyor. Uluslararası Usta Can Arduman I M ve F M Kayra Kamer'in mücadelesi var. Az sonra turlar başlayacak. Bir yandan ben de sayfaları başlatıyorum. Herhalde ilk oyunda başladı. İkinci oyunda açıyorum. İkinci oyunda Serkan Yeke ile Sıla Çağlar'ın oyunu. O oyunda başlamış olmalı. O oyunda başladı. Orayı da açtık. Üçüncü oyun Feridun Öney ile Okan Özsakallıoğlu'nun oyunu. Orası başlam-, başladı mı? Henüz başlamamış. Başlamak üzere. F M Eflatun Cem Karadağ, Efe Yalçınkaya ile oyunu. Henüz onlar da başlamadı. Diğer iki masayı bekliyoruz. Bu şu an başlamış olan oyunlarımızdan gidelim. Evet. Nedir bu oyun?
Yine Şahin'den gelmiş.
Yine
Aynen. Ama bu sefer at F üçlü değil, F üçlü bir varyant görüyoruz.
At F bir, A dört, H üç, F dört sürme fikri var herhalde. B beş, Kayra ilginç bir piyon fedasında bulundu.
B beş. İlginç.
At D yedi, at B altı falan. At D, at D yedi, C dört, at C beş olabilir belki. Ama o da olmuyor. Direkt fil C beş var zaten.
Yani siyah herhalde hemen C dört oynamalı. Yoksa F dört de var. Hani anlamlı kalmayacak hep. F dört at.
Peki C dörde F dört oynarsam ne olacak?
At D üç piyonu bırakarak belki.
Bir piyon daha bırakıyorsun. İki piyon.
Evet, fil çifti falan var. Açık çaprazlar var. Beyaz rok atmadı gibi şeyler düşünülebilir. Evet, Kayra şu an bunu bir deniyor.
Aynısına gitti de.
Bakalım nasıl olacak. F dört. Can Hoca da bu varyanta girdi.
Bence biraz fazla risk aldı Kayra. Yani gereksizdi bence hiç bu kadar. Belki bir tür fil D yedi oynasaydı ardından B beşi deneseydi daha iyiydi. Gerçi direkt fil D yedi oynayamıyordu. F dört yiyordu galiba. O yüzden oynamak zorunda kaldı.
Yalnız burası ilginç biraz. Şu an taş çıkamadı beyazlar.
Ya şimdi bu pozisyonlar Kayra'nın sevdiği pozisyonlar zaten. Yani <laughs> verebildiği kadar piyon veriyor. Ondan sonra e, buna karşı kompanse elde ediyor. Mesela şu an beyazın hamle, hamle bulmakta zorluk çekiyor beyaz. A T iki olabilir belki bir düşünce ama fil D yedi var ona.
Ama belki yine senin ses mi gelmiyor acaba? Bakalım yazmışlar.
Ya, yazılmış mı?
Sen de bir kontrol edebilir misin?
Edeyim.
Evet, Kayra'nın sevdiği pozisyonlar bunlar. Evet, Kayra böyle inisiyatifleri oynamayı seviyor.
Evet, geliyor benim sesim.
Geliyor değil mi? Problem yok.
Evet, sıkıntı yok.
Bir yandan bakalım neler oldu. Someone Take Me Home mat etti. Bayağı tuzakçıl bir durum oldu aslında. Ee, siyahlar devam edebiliyordu yine de belki mücadele ama Vezir D yedi fil C altı vardı.
Fil C altı var. Oo, bu vezir D altı oynamak zorundaydı sanırım.
Bayağı taktik bir oyun olmuş. Kulaçağlar üçüncü oyunda bir e, ilk galibiyetini elde etti. Oldukça da güzel bir galibiyet elde etti. Agresif bir oyun oynadı. E dörtteki piyonu feda ederek bir şeyler kazandı. Buradan yazalım.
A T dört yanlış herhalde de vezir D altı, vezir D altı ya da fil C altı var. Ona fil D yedi oynuyor. Yok, orası kayıp zaten. Tamam, A sekiz düşüyor. Evet, herhalde A T dört yanlıştı.
Onlar rövanş oynayabilir. Hı?
Madem aldı belki F beş sürmesi gerekiyordu at F altı dönmek yerine.
İkinci oyuna geçtiler. Serkan Yeke beyaz iki oyun, ikinci oyunda. Feridun Öney notasyon ile Okan Özsakallıoğlu ile oynuyor. Bir Katalan pozisyonu. F dört geldi.
At, at D yedi zorunlu.
E dört düşmüyor değil mi? E dörde bir şey olmuyor herhalde.
Düşmüyor ya. O kolay kolay düşmez.
F iki.
Şimdi benim aklıma ilk kale C bir geliyor böyle pozisyonlarda beyaz olarak.
At D beş fikri yine mi?
At D beş fikriyle direkt kale C bir at D beş fikri göze çarpıyor. Şimdi G dört süremiyor. At F dört var. At H beşte aslında o kadar kötü değil şu an.
Evet, atın yeri fena değil.
Evet, belki, belki fil F iki yerine G dört sürse diye düşündüm de fil C üç mü var acaba G dörde?
Şaş. Ya da fil C üç olabilir.
Ardından at G üç, at E dört belki.
Alıp alıp evet, taktiksel bir şey yapabilir. A beş oynadı siyahlar. E, Free Humanity Defne Sade ile oynuyor. Burayı da aç. E, bir yandan da diğer oyun başlayacak mı? Evet, başladı.
Başladı. Güzel. Ama doğru kişiler mi oynuyor? Evet.
Call Me yani Efe Yalçınkaya ile Demaster Türkiye şampiyonu Eflatun Cem Karadağ. Evet, Kırışmalı İspanyol hızlıca girdiler. Defne Sade beyaz, Free Humanity siyah. Bu oyuna da bakalım. F altı.
Fransız'dan mı geldi acaba diye düşünüyorum. Çünkü D yedi fil de hala duruyor orada. Vezir şu an kale H üç at F iki tehdidi var. Yani oradan belki şu an direkt F G beş mi alacak? Yine düşüyor. Bir şey fark, fark ediyor mu? Fil D dört falan vuramıyorum değil mi?
Aslında siyahın pozisyonu iyiydi. Burada belki H altı F altı o işlere burada başlayabilir.
Direkt F altı oynaması lazım bence burada. Ama düşecek gibi de durmuyor aslında en başta. Belki de o zaman ne oynayacak?
Şu, şurada mesela F altı oynasa kale F üçe F G.
Ve
Şimdi düşmüyor artık. Kale H üçe vezir G dört.
bu arada düşmüyor olabilir hala. Vezir H beş oynasam burada ne oluyor acaba?
At H dört kapatacak.
At H dört kapıyorum. Şöyle ilginç bir varyant var. Vezir H beş, kale H üç, at H dört.
At.
Ona vezir E bir oynasak mesela.
Vezir G Vezir E bir gidemiyor.
F G beş gibi F G beş var.
İlginç bir hamle.
Çok ilginç.
Bakalım bir yandan buraya. Burada bir oyun sonu oynuyorlar. Tremorix ile Colmy sıfır altı, Cem Karadağ ile Efe Yalçınkaya. Feridun Öney'in oyunda da bazı gelişmeler var. At biraz sıkıntı yaşamaya başlayacak. Kale de öyle. Feridun Öney'in bir miktar avantajı var.
Hmm.
Fil çarpı C üç alındı. Kale C üç herhalde buna.
Ya A B dörde ne yapacak acaba?
Kale C bir geri dönecek.
Kale C bir geri dönecek.
At istekte ya. A B dörde bakmadı.
Almadı zaten. Hiç bakmadı bile aynen.
Kale E bir o zaman.
Ş- Şimdi ama A B dört ile başlaması lazımdı yani.
Bir saniye yalnız E dört nasıl tutuyor?
Bıraktı. A T dört, file dört, kale E dört. Ama şimdi siyah iyi bence.
B yedi zayıf dedi siyahlar. Ama şah kanadında da bazı sıkıntılar var. Diğer oyunlara bakalım. Someone Take Home ile F iki oynuyor. beş istiyor herhalde siyahlar. Beyaz F dört oynayabiliyor mu? C beş yok mu buna?
C beşe C altı mı oynayacak?
D C.
Ne yapacak?
D C. D C alacak. Geçerken alacak. Ha B beş.
D C, A C, A B beş.
B beş düşüyor. Ha, B A dört. Şimdi beyaz artık F dört gibi şeylerle ilgilenemiyor. Kale A dört de
A dördü alacak mı acaba? Kale A dört at C beşten çekiniyor herhalde şu an.
olabilir.
Tempo vermek istemiyor sanırım. Kale A dört at C beşten sonra at A dört aldı.
At A dört oynuyor.
Şimdi hala rok atamadı ama ya rok da atmak istiyor mu artık bilmiyorum ama bence istiyor hala rok atmak beyaz.
C altı. Evet, bura çok dinamik çünkü siyahlar adına. Bir yandan bir yandan Proberk'in de oyununa bakalım.
Burası riskli olabilir beyaz için.
Kayra Kamer'le oynuyor. Durum nedir? bir, iki, üç, dört.
Durum dört dört.
Piyonları geri almış.
Taşlar eşit. Siyahın fil çifti var.
Ama siyah fili çıkamıyor. Fil çarpı C üçe ne var?
Fil çarpı C üç, B çarpı C üç alıyor herhalde.
Fil B beş ama kaleleri çıkmıyor.
Fil, fil B beşe kale B bir var. Orada bir taş kaybı oluyor.
Fil E dört o zaman. Fil E dört iyi ama. Fil E dörtte de fil G beş oynuyor.
Fil C üç, B C üçten sonra mı file dört?
Fil C iki.
Kale C bir oynasam.
Ve G bir de var.
Şah H sekiz herhalde. Hmm, F yedi tercih ettim.
B altı gitti.
Kale B altı yok.
Al alamıyor.
File üç var finalde.
Alıp alıp file üç.
Şimdi fil C üç. Büyük bir tehdit. Fil C üçü nasıl kesecek?
Şöyle basitçe file üç verecek yani piyon. B geçerine güveniyor. H,
Değişimlerden sonra fil D dört kale G yedi oynayacak herhalde.
ama H dört de boşta. H dördü alıp inebilir yani kale H. Buna, buna da güveniyor.
B yedi fil A yediyi tutması lazım şu an bir şekilde.
Şu an süresi de oldukça iyi. Bakalım diğer oyunlardan bazılarına bakalım. Okan Özsakallıoğlu E dörde çok güçlü bir at yerleştirmiş. Ancak süresi az. Bakıyoruz. Ee, Cem Karadağ ile kale düştü. Kale düştü.
Ka- Evet, bitmiş maç.
Çok enteresan.
Nasıl düşmüş o kale?
Kale öne geçti.
Bir iki hamle geri gelebilir misin?
Çok gerçekten çok tecrübeli bir durum. Yani Cem Karadağ burada tecrübeyi ortaya koymuş. Ha, bu tip bir motif var çünkü. Bu motifi ortaya koymuş. İlk oyunu kazanmayı başardı Cem Karadağ. Bir yazıyoruz.
Evet bakalım e, tepte sade free humanity ne oluyor burada? Vezire karşılık çok ilginç bir sürü taş mı var? Bir kale.
Vezire karşı kale fil iki piyon var sanırım.
Kale A bir var.
Üç piyon hatta.
Ancak diğerini de alabiliyor. Diğerini de alabiliyor istediği zaman. Çok ilginç bir oyun.
Evet, burada, burada siyah çok iyi bence.
Evet, siyah çok iyi duruyor.
O fili ben C bire bile vermeyebilirim yani.
A T beş, A T beş, dört,
A T beş, vezire dört mü oynayacak A T beşe?
üç, iki, bayrağa dikkat.
Bitebilir.
Bayrak düştü. Aslında pozisyonu iyiydi.
Evet.
Pozisyonu çok iyiydi aslında.
Kötü oldu.
Biraz evet, e, üzücü oldu.
Yani çok güzel bir maçtı. Devamını görmek isterdim. A T beşe ama vezire dört var sanırım. O yüzden belki E beş olabilir direkt.
Bunlar rövanş oyununa geçtiler. Orayı da açtık. Burası da rövanş oyunu. Feridun Öney maçı ne oluyor? Feridun Öney kale B altı oynamayı başardı. B yedi. Evet, yine oyun sonları bakalım tecrübe burada ne kadar ortaya çıkacak. Ama bir piyon
Yani bu konum siyah iyi ya. C piyonu çok rahat ilerler.
gidiyor yani. Bayağı bir gitti. Şah C dört gidecek herhalde.
Şah C dört oynaması lazım. Direkt mi C dört oynadı?
C yedi hemen arkadan tutmaya çalışıyor.
Kale C altı olabilir. Tamam, C üç istiyorum.
Tutamıyor mu?
Alırsa bitik. Alırsa evet, şu an bitik bence.
Artık şu an
Evet, Şah D beş, C üç, Şah C dört oynayabilirim belki devamında.
B dört enteresan bir hamle. Ama at C beş gelecek herhalde burada. Bir yandan bakalım Caner Duman'ın oyununa.
Ama burada süreler çok az.
İlginç.
Bu ne pozisyon?
F sekiz ne oldu burada?
Mat olmamak için kaleye verdi ama ne oluyor? İşte siyah kazanıyor. Bitti sanırım. Kale C iki mi?
Vezir vezir alacak.
Bence almasa mat vardı bu arada da. Bunu da tercih etti. Direkt kazanıyor zaten.
Bir saniye. İlk oyun ne oldu?
<laughs> Bu ilk oyun bence.
Yok, oynadılar. Oynadılar.
Bence ilk oyun Şahint'ti. Ben öyle hatırlıyorum. Direkt bu ilk oyunda.
Ha, vezir çıktılar. Bir de üstüne onu mu oynadılar? Nasıl oldu? Yo, vezir çıktılar burada.
Bu çok ilginç bir maç. Yalnız fil D üç, kale iki.
Çok, çok ilginç bir oyun. Bir saniye, en son biz burada bıraktık.
Evet. Fil G yedi, flash altı. Çok güzel bir fikir ama burada kale H sekiz oynasa kale C iki mi var acaba?
Diyor her şey de.
Şah B bir.
Evet, şah çıkamıyor. Çok enteresan ya.
Çok garip bir final olmuş. Kale E iki. Tam bir dakika, kale E iki. Şah D bir zorunlu burası.
Burada bence kale dört gerek.
Ee, buna ama kale G bir şah var. Aa pardon. Ben de kale G bir kale B sekiz düş düşündüm de her türlü taş geri kalıyorum o zaman.
Belki kale dört gerek. Çok enteresan bir oyun olmuş. Evet, burada Kayra kazandı. Evet, Feridun Öney ile Okan'ın maçı nasıl gidiyor? Feridun Öney ile. Ee, rövanş oyununa geçtiler.
Maç bitmiş. Siyah kazanmış.
Burada e, dört bir ile gençler şey, efsanelere karşı bir skor üstünlüğü elde ettiler. Skorları güncelliyorum. İkinci tur oyunları başladı. Sırayla dönmeye çalışacağız oyunlara. Evet, hep Yeke ile Çağlar
Bu da ilk tur maçı herhalde bu da. İkinci tur maçı mı? Aa evet, ilk tur minyatür olmuştu, doğru.
ne yapabilir? F beş oynayabilir. F beş F altı. Süre de az. F beş F altı bu yola. Vezir G üç istiyor.
Vezir G üç istiyor.
Kale F üç. Evet, kale F üç oynadı Serkan. C dört alacak herhalde artık. F gidemiyor. File beş. Çok ilginç hamle. Şah bir herhalde.
D dördü bırakmak istemedi. E, mat olmaz ya.
Kale F üç.
C ikiyi tutuyor zaten.
İlk oyunu Serkan Yeke burada rövanş oyunlarının ilkini kazandı ve takımına bir puan kazandı. Feridun Öney'in oyunu nasıl gidiyor? Bir izole piyon yaratmış. Bir de sekiz herhalde. İzole piyona karşı bir oyun oluyor.
İzole karşı, izole piyona karşı ama yeterince aktiflik elde etmiş bence beyazlar o pozisyonda. Atı E beşte çok iyi.
Maçlar çok kafa kafaya gidiyor bu arada. Baya yani hani bunlar enteresan. Free Humanity Defne Sade ile de rövanş maçında burayı da açtım bir yandan. İskoç oyunu oynanmış. İskoç Gambit'i konum bu.
C D dört ardından F altı geliyor yalnız.
Evet, bayağı bir tehlikeli bir hücum var. Tam Hür Yasin'in sevdiği konumlar bunlar.
Burada bence F altı sürmesi lazım.
Bu arada hemen hemen bütün masalarda az çok bir üstünlükleri var e, tecrübeli ustaların rövanş maçında. Zaten e, Sıla Çağlar'a karşı e, Serkan Yeke kazanmayı başardı. İlk puanı da elde etti tecrübeli ustalar takımına.
Vezir E altı ile herhalde veziri G dörde aktarmak istiyor ama bilmiyorum oluyor mu?
Vezir E beş vurmaya çalışıyor. Vezir E beş, Vezir E beş almaya çalışıyor.
Ha, vezir E beş de istiyor direkt, doğru.
Şah H bir bir tane. Hiç e, tartışmalar yok.
Şah H bir vezir E altı oynayacak ama herhalde. Ya da C beş oynayabilir belki şu an. C beş
At C üç oynadı. File üç oynadı. Evet, bu da bu da bir tedbir. Bakalım Call Me ile e, Tremor X'in oyununa bakıyoruz. File üç, e, iki hafif var. iki hafif ve bir kale pozisyonu. Piyonlar nasıl? Piyonlar da eşit.
eşit piyonlar.
Evet, bir miktar beyaz aldı.
Ne istiyor? Fil B altı mı istiyor?
Yo, yani taşları herhalde toparlıyor şu an. At B altı da olabilir. B dört olabilir. Fil C beş değişmeye çalışıyor. Değişip at D iki de oynayabilir. En sağlam. Bütün oyunları ben gizli.
Değiştikten sonra B dört falan, o da güzel. Hı hı.
Bu arada bayağı bir hücum etmeye çalışıyor notasyon şu an. Feridun Öney oyununda.
H dört ol-, oluyor mu? H dört H beş fikri. Hemen bir şey var mı?
Fil B beş herhalde artık. Ya bu filden kurtulmalı bir şekilde. Fil B beş oynuyor. Yani çünkü hep vezir e, sıkıntıda fil yüzünden. B beş beklentim. Belki o olabilir.
Bence de fil B beş iyi bir hamle. Ama fil B beşe de belki fil B bir çekecek.
En azından fili istekten kurtardı. Ya fil C sekiz de oynayabilir ama o sefer kaleyi bağlıyor. Burada bu arada B, e, siyah hücumu tutarsa iyi kalabilir.
Hı hı.
İzole piyonun durumundan dolayı. dört dakika on beş saniyesi var.
Hı hı.
Süresi de çok iyi. Evet, Serkan Yeke oyunlarını tamamladı. dört maçta iki puan elde etti. Oldukça da e, güçlü oyuncularla oynadı. Kayra Kamer ve Sıla Çağlar'la. İyi bir performans gösterdi. F M Serkan Yeke. üç defa İstanbul şampiyonu kendisi ve e, NATO şampiyonluğu, aynı zamanda iki bin bir senesinde Can Arduman ile eş puanlı Türkiye şampiyonluğu da var. Evet, Can Arduman'ın oyununa gelelim. İ M Can Arduman. E, uluslararası ustamız, Türkiye şampiyonluğu altı defa ve e, bu alanda bir Türkiye rekoruna sahip kendisi.
Fil D üç, E D üç, A T bir oynasam, e, alabiliyor muyum acaba D üç yanına?
T bire D iki de olabilir. Vezir A T bir zaten bir piyon fazlaydı.
D, kale D iki alamıyor muyum? Evet. Onu geri alıyorum diye düşünüyorum fil D üç, E D üçten sonra ama direkt A T bir oynasam fil C dört mü oynuyoruz? Ama ona da kale D yedi alıyorum, aktif kalıyorum. Ha, direkt kale D ikiye gitti, çiftleyecek.
Ama burada ben biraz şüpheciyim. Çünkü şöyle bir fikir gördüm. A beş, A B dört açmazlar ya.
Hmm. Ama at B dört gidince kale D bir var.
Kale D bir bir işe yaramıyor.
<laughs> Ben burada ama kale D sekizi beğendim siyah.
<laughs> Ha, basit oynayabilirsin yani. Bir yandan bu arada hızlı hızlı hamleler yapılıyor bazı masalarda. Burada ne var?
Hı hı.
Defne Sade Free Humanity. Free Humanity bir taş fazla.
Evet, bu oyun kazanç yani. Burada süreye dikkat edilirse.
Açık bir şey hücumu da var. Süre de iyi. Bakalım bir yandan Call Me'nin oyununa. Evet, Call Me şu an at G altı veziri de kazandı.
Yani burada süreler çok az.
E, bir yandan ikinci puanı da herhalde elde etmeyi başaracak. At G altı, H beş olabilir.
Her şeyi kazanıyor. Vezir H yedi mat.
Evet, e, M Cem Karadağ ve e, takımı için bu turda ikinci puanı elde etti. Tecrübeli ustalar iki sıfır öndeler şu an. E, dört puan yakalarlarsa skor eşitliği olacak. Oldukça da dengeli arkadaşlar gidiyor. Ben e, ayrıca tecrübeli ustalara bu turnuvada e, hani satranca verdikleri uzun araya rağmen e, geri döndükleri ve gençlerle oynadıkları için e, ayrıca cesur bir karardı bu. Çünkü çok uzun zaman aktif e, satranca oynamıyor bazı tecrübeli ustalar. Yani hayatta işler, hayat gailesi çeşitli sebeplerden.
Bu arada A dört çok güzel hamle.
A üç fileydi mi? Evet, vezir, vezir B bir gitti. A beş.
A T beş yüksek ihtimal ama A T beş oynayıp piyonu belki geri verebilir.
Ama kale D üç.
Vermedi.
Kale D üç var. Alıyor. Kale D üç alıyor. Şimdi kale D sekiz e, fikri oluyor mu? Yok, olmuyor. En son at C dört oluyor.
At C dört alabiliyorum ama.
Çünkü kale D sekiz, kale D sekiz, vezir F beş, kale D bir mat.
Kalede bir mat oluyor, evet.
Aynen.
O yüzden onu kaçırdı herhalde Kayra.
Bu oyunda ne durumda? Ee, bir piyon istiyor beyazlar. Vezir E yedi. Beyaz bir piyon kazandı. Fakat yeterli olacak mı bu oyun sonunda? Bakalım siyah nasıl savunacak bu konu.
Şimdi siyah şahı çok zayıf ama.
Evet.
Yani fil C üçten sonra ya şu an hemen belki D beş fikirlerini düşünüyorum.
D beş.
Belki B dört mü sürecek? Şah H yediyi tercih etti.
Şah F bir. Bir yerde bir vezir A sekiz falan oynanılacak.
Vezir C altı, vezir A sekiz bunlar hep olma ihtimali hamleler.
Başka oyun var mı devam eden? Free Humanity ile beş şahı da çekti. Herhalde bayağı mata gidecek. Yani nedir bu hamle?
Burada mat olması lazım ya. Vezir H üç ile başlasam, şah G beş, kale F dört oynasam.
Gerek, gerek yok ama. H dört sürse. Ya da vezir F dört, H dört sürsün ya. Gerek yok aslında. F dört oynayacak belki siyah. Çok varyantlar olabilir değil mi? Hani ama vezir H beş kapatıyor en son.
Kesin kazanan varyant var. Yo, ben şey düşündüm. Vezir H üç, şah G beş, kale F dört düşündüm de H beş var galiba.
Oo.
Oo, fil F dört istiyor.
Aman aman aman. Çok iyi hamle. Çok zorlu.
Gerçekten çok iyi.
Kale F dörtler falan da var.
Süresi bitti.
Bayrak düştü zaten. Çok iyi hamle. Evet, Hürriyet tecrübeli ustalar üçüncü puanlarına ulaştılar.
Vezir G üç çok güzel hamleydi.
Bir oyun daha kazanırlarsa dördüncü oyun puanlarına ulaşıyorlar. İnanılmaz gerçekten. Evet, şu an rotasyon düşünüyor. Son sıradan mat numaralarını da kesti. Vezir C altı. Ee, bir yandan başka oyun var mı? Kayra Kamer ile devam ediyorlar. Evet, Can Erdoğan bakalım kazanırsa takım dört puana ulaşacak. bir bir tekrar C B mi artık?
C B alacak. Fil B altı. Kale D yedi.
D altı.
Bu C beş oynayabiliyor muyum acaba? Bir tempoyla.
Kale D beş. Ama o tempo işe yarıyor mu emin değilim. Yani film bağlantısı.
Hı.
Yalnız ya gerçekten güçlü.
Belki fil C yedi, fil D altı dönerim ama ona.
Ha, evet o olabilir. Ee, ancak orada da kale A dört fikri var C beşten sonra.
Şimdi B yedi boşta kaldı. Onu düşündüm ben de. Kale D yedi. Vezir B yedi alırsam ne oluyor peki?
Kale A yedi var. Mı? Yok. Kale A yedi yok.
Vezir C sekiz şah çekiyorum. Şu an vezir B yedi alabiliyorum galiba. O da onu hesaplıyor. Vezir B yediye bir hamle göremiyorum açıkçası şu an.
B yedi Alınabiliyor evet.
Kale B sekiz var. Vezir Bey diye kale B sekiz var.
Uf. Kale bir oynadı önce.
O yüzden oynayamıyor.
Vezir C dört.
Vezir C dörde kale C bir Vezir B yedi planına gidebilir belki.
Ama vezir A altı oynarım artık. Herhalde vezir C dört alacak. Aynen. Şimdi vezir A altı da var bu arada. Yani net üstün artık burada. C üç de isteyecek uygun zamanda. Yok, vezir A altı var artık. Bu, bu, bu oldu siyah için.
Vezir A altı var.
Her şey tuttum.
Burada evet iki piyon öndeyim ya.
Her şey tuttum. İki piyon öndeyim.
Net net siyah önde.
Fil B iki istiyorum. Siyah artık net bunu kazanıyor. Vezir B dört. Daha da güçlü bir hamle çıkardı. Daha da iyi bir hamle. Evet. üç, iki, bir. B iki herhalde artık. Bağlantıyı kesebilir. Up B dört fikri. C üç. D iki fikriyle. Gidebiliyor mu hemen? Onu hesaplıyor. Kale E sekiz de olabilir. Kale çalışmıyor netice.
At B dört düşünüyorum ama kale B üç yok mu? Kale B üç kale C sekiz mi oynayacak? File E beş oynayacak ona.
Ata iki.
O at E beş aldı. Ay oynadı. Şimdi tamamen üstün zaten. Net bitik pozisyon. Yani bir çift soru gelmezse siyah kazandı.
Alıp alıp D iki at C bir olabilir. Alıp alıp D iki, alıp alıp D iki at C bir. Oo.
Çok iyi oynuyor gerçekten.
İyi oynuyor ya. Şimdi şey lazım. Kale E sekiz falan lazım bir ara. A iki. Up B üç.
Yok. Bitti oyun.
Gerçekten dört bir olacak.
Gerçekten çok iyi oynadı.
Yani bayağı kafa kafaya gittiler. Evet, dört var mı?
Kalan maç var mı?
Şimdi bakalım Feridun Öney ile oynuyorlar. Hala oynuyorlar bunu. Feridun Öney bir puan çıkartırsa tecrübeli ustalar kazanacak. Beraber yapabilirse. Şah iki aldı burada. Yapabilir mi berabere?
Yani zor gözüküyor. Vezir F dört koyuyorum.
D yedi yok.
Ama acele etmeme gerek yok.
Vezir D beş.
Vezir H dört şahım geliyor şimdi. Vezir H dört şah vezir E yedi belki olabilir. Ama direkt C dörde gitti zaten.
Oo. dört bire dört bir bitecek ama.
Tamam C beş.
Tam skor eşitliği arkadaşlar.
Tamam bu maç bitti.
Yalnız tam skor eşitliği sağlanıyor. C altı, C beş.
Gerçekten çok başa baş maç.
Bu nasıl bir hamle? F dört. Tek herhalde.
<laughs> C yedi.
Evet, yalnız Feridun Öney burada
Ya da vezir F beş şah çekip... Yok çekmemem lazım. Yok.
H altı.
Ama şimdi F iki boşta kalıyor. Şah çekmeden gelseydi daha iyiydi. Şah H beş gidemiyordu galiba. G dört vardı sanırım.
Yalnız bir saniye, buradan bir berabere çıkarsa işin rengi değişir. E, tecrübeli ustalar kazanır. F G herhalde. Tek olmalı F G şu an.
Çok zor ya burada beraber yapmak. Yani
Yalnız bir saniye F üç istiyor.
G dört güzel hamle ama.
Ama yok, Vezir D yedi var.
Evet.
Evet, e, Okan burada bir oyunu da kazanarak, aslında bu oyunu kazanarak takımın puanını da kurtarmış oldu. Ve tam skor eşitliğiyle bitti arkadaşlar. Çok güzel mücadeleydi. Tebrik ediyoruz katılan bütün oyuncularımızı. Her iki takım da onar puan topladı <laughs> arkadaşlar. Çok denk bir mücadeleydi. Gerçekten e, öncelikle hani bu e, spora bunca yıl gönül vermiş, emek vermiş e, duayen oyuncularımızı, efsanelerimizi, tecrübeli ustalarımızı tebrik ediyoruz. Gençlerimizi de e, onlara gerçekten hani kıyasıya mücadele ettikleri için tüm performanslarından dolayı her iki e, ekibin katılımcılarını da tebrik ediyoruz. Ben gerçekten çok keyif aldım izlerken, oyunları yorumlarken. Ama belki sen ne düşünüyorsun turnuvamız hakkında?
Gerçekten bence de çok güzeldi. Hani tüm maçlara pek yetişemedik belki ama beş artı üç olduğu için yine de maçların hepsi çok keskin, çok e, Yani göz zevki yüksek maçlardı. O yüzden eğlenceli bir yayın olduğunu düşünüyorum. Yani on on bir eşitlik de bayağı garip oldu. Yani ben beklemiyordum açıkçası tam bir eşitlik olmasını.
Evet, özellikle e, tecrübeli ustalar son maç dört bir ile bir geri dönüş yaptı.
Evet evet dört birden geri dönmek kolay değil yani.
Gerçekten çok güzel bir turnuvaydı. Arkadaşlar e, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Ben fide Ustası Erkin Karaokçu ve e, dostum sevgili Aday Usta Anıl Berk Erdoğan'la bu e, turnuvayı sizin için yorumlamaya çalıştık. Sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar.